Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Lan!
Lan senin gibi adamın tam!
Sus lan! Küfür yok. Bak. 1, 3, 4.
Takma oğlum bu kadar. Haftaya yeneriz.
Abi takma takma. Nereye kadar takma ya? Bu hep böyle. Yaz tahtaya al haftaya. Yaz tahtaya al haftaya.
Merkez 45-30. Merkez 45-30.
45-30 dinler.
Cinayet ihbarı aldık. Maktulün adı Ayla Başak. Adres bilgisi Çeşme Sokak, No 12 İlker.
Alındı anlaşıldı tamam. Bana müsaade.
Müsaade senin.
Amirim.
Tamam be oğlum.
Ayla Başak başına vazoyla vurulmuş.
Planlı mıymış bu cinayet?
Sanmam.
İyi o zaman. Çabuk buluruz.
Lalla, sarı bomba.
Bu ne lan?
Sarı bomba.
Ne işe yarar?
Ekstazinin amcaoğlu dayı.
Allah Allah.
İhbarı kim yaptı lan?
Biz yaptık. Ayla'nın ikiz kardeşiyle beraber. O da burada.
Sen kimsin ya?
Ayla'nın komşusuyum. Çığlık sesi duyunca geldim. Ayla zannettim. Meğerse Aslı çığlık atıyormuş.
Başınız sağ olsun.
Siz ikiz misiniz? İkizsiniz tabii. Konuşabilecek durumda mısınız?
Beraber mi yaşıyorsunuz? E niye geldin o zaman kızım?
Birkaç defa aramış. Duymadım. Mesaj atmış sonra. Yardımına ihtiyacım var. Paraya sıkıştım yazmış.
Bu kapıdaki araba senin mi?
O zaman senin durumun Ayla'ya göre daha iyi herhalde.
Ayla yalnız mı yaşıyordu?
Babasıyla.
Yani onun babası da senin baban değil mi kızım?
Biz görüşmüyoruz.
Baban nerede şimdi?
Bir fabrikada çalışıyor işçi.
Ayla'nın öldüğünden haberi var mı peki?
Bilmem. Olsa gelirdi herhalde.
Peki kim yaptı sence? Ha?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Erkek arkadaş falan var mıydı?
Tamam la tamam. Sıkıştırma kızı. Bir ara cinayet büroya uğra, ifadeni alalım senin.
Cenk diye biri vardı. Eski erkek arkadaşı.
Nerede bulabiliriz onu?
Efkar diye bir barda çalışıyor barmen. Aileyle bir keresinde gitmiştik. Kızım. Ben senin kızın değilim. Senin kızın öldü. Bak orada.
Ayıp ayıp. Baban o senin baban.
Kimle bu?
Babası Rasim.
Adı ne? Rasim, ha. Sen konuş lan.
Vallahi kesin bu kız yapmıştır. Direkt alalım bence.
Nereden biliyorsun lan?
İkizlerin birisi öldüyse kesin öbürü yapmıştır.
Oğlum sen hayatında kaç tane ikiz cinayeti gördün lan?
Yani görmedim de öyle değil midir?
Ulan Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi maç ne oldu?
Sana lan.
Yenildi mi lan gençler?
He. Nerede lan bu var?
Şu ileride amirim. Biliyorum ben, gidelim.
Abi bu elemanla konuştuktan sonra takılak mı?
Takılak.
Takılak takılak.
Buyurun, hoş geldiniz.
Birader Cenk burada mı çalışıyor?
Benim. Siz kimsiniz?
Cinayet büro. Sen bir gel bakayım.
3 bira ver bize.
Karışık çerez de getir.
Geç.
Sen Ayla Başak'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
En son ne zaman gördün?
Akşam buradaydı.
Kaçta?
9 gibi, hayırdır?
Yalnız mı geldi?
Hayır, kötü bir şey mi oldu?
Ayla evinde ölü bulundu.
Nasıl ya? Ayla öldü mü? Kardeş ya, bana da bir rakı getirsene. Sarı Ahmet'le geldi buraya.
Sarı Ahmet kim lan?
Torbacılık yapar. Ayla aslında takılmaz bu adamla. Ama bir süredir kaçıyordu zaten.
Niye lan?
Hap falan kullanıyordu Ayla. Bu şerefsizden alıyordu hapları.
Sen tanıyor musun la bu Sarı Ahmet'i? Yok.
Niye ayrıldınız lan?
Bilmem. Terk etti beni.
Birader. Bardak altlı.
He, karışık çerez de vardı.
Sen tanıyor musun la bu Sarı Ahmet'i? Evet. Gel bir soruştur bakalım.
Hallederim amirim.
Bütün gece barda mıydı bu?
Evet. Şu hatun.